Bir alan tarama çubuğunun çalıştığının en büyük ispatı, altına gittiğinin en büyük ispatı topraktan altın çıkartmasıyla meşhurdur. Eğer alan tarama ne kadar anlatılırsa anlatılsın, neler katılırsa anlatımın içine katılsın fark etmez. Eğer topraktan bir ürün çıkartmıyorsa kesinlikle geçersizdir. Tekrar söylüyorum. Daha önceki videodan bir önceki videoda bahsettim bunu. Çubukları meme üstüne kaldırdığınızda yere bir altın bırakın. Çubuklar bu altına tepki veriyorsa, kafa döndürüyorsa buraya, elinizdeki çubuk geçerlidir. Neden bunu söylüyorum? Siz meme üstüne kaldırdığınızda çubuklara komut verme olayını eliniz buraya değse de, buranın üstü plastik kaplı olsa da, yani eliniz buraya temas etmese dahi, çubukları meme üstüne kaldırdığınızda komut verme olayını çok yüksek oranda kesersiniz. Bu esnada yerde bir altın varsa, yere bıraktığınız altın, gözünüz görsün onu, önemli değil. Bunun testini şu şekilde de yapabilirsin. Bir altın bir kısma, bir de işte gümüş, bakır vesaire bir kısma da bunu bırakın. Üzerine geldiğinizde çubukların buna yön vermesi, ilk başta altına tepki vermesi gerekiyor. Meme üstündeyken. Eğer meme üstündeyken altına tepki vermiyorsa %100 çubuk çalışmıyordur. Meme altına indirdiğinizde ise gözünüzün gördüğü altına fişek gibi hareket edecektir. Bu da sizin çubuklara komut verdiğinizin ispatıdır. Vücudunuzda kullandığınızın ispatıdır. Bunun testini elinizdeki çubukla yapabilirsiniz. Hatta eğer çubuk kullanmayan, bizi seyreden dostlar varsa, çubuğa işte merakı olan, işte satın almak isteyen, eline bir tel alsın, bakır teli büksün L şeklinde. Meme altına ellerini fazla sıkmadan tutsun, çubuklara komut versin, sağa dönmesini talep etsin veya sola dönmesini talep etsin. Çubukların hareket ettiğini görecek. Nereye dönmesini isterse oraya döndüğünü görecek. Meme üstüne çektiğinde ise bu komutu veremediğini göreceksiniz. Yani komutu almadığını, çubukların sizin komutunuzla hareket etmediğini göreceksiniz. Kolay bir şekilde test, kolay bir test bu. Çok zorlanmayacaksınız. Bunu yapın, mutlaka yapın. Bir çubuğun çalışıp çalışmadığının en büyük ispatıdır. Hani gözümüzün gördüğü yere eğer çubuk çalışıyorsa meme üstünde buna komut verecek, buna gidecek ve üzerine bir hareket yapacaktır. Altın hareketini tespit edecektir. Şunu diyebilirsin, gözüm gördü, yine ben bunu vücutla mı yönlendirdim diye düşünebilirsin. Bu sefer buraya bıraktın, yani ters köşeye bıraktın, bakır veya gümüşün üzerine geldiğinde çubukları tekrar kurduğunda bu sefer çubuklarda metal hareketini göreceksin. Bu hareketi gördüğünde de sen çubuklara komut vermediğinin en büyük ispatıdır.
Tekrardan meme üstündeyken eğer çubuklara baş parmağını basmazsan, kaldırdığında ev içinde, yani ev içinde yapın bunu, fark etmez. Arazide işte ne bileyim bir mağara üzerinde yapın veya logar kapağının üzerinde yapın. Bakın logar kapağı demirdir. Demirin üzerinde yapın. Çubuklar boşluk açacaktır. Sağa sola açacaklar. Baş parmaklarını çubuğa değmediğinde. Meme altına indirdiğinde çarpı yapıyorsa bu çarpıyı sen yaptırıyorsun. %100. Tabii tekrar söylüyorum, bir işaret bilgin vardır ve burada mezar olduğunu biliyorsundur. Eline tahta çubuk dahi alsan L şeklinde, çubuk burada bir hareket verecek zaten. İnşaat demiri dahi kullansan, burgulu demir dahi kullansan burada hareket verecek. Biz uzaktan yakalamadan bahsediyoruz. Çubukların özelliği zaten seni 30-35 metrekare yarıçapı yakalasın. Yoksa dedektör kullanırsın zaten olduğun yeri yakalamak istiyorsan. Teknoloji geniş. Şimdi bu videonun peşine kendi imal ettiğim alan tarama çubuklarıyla bugün tespit edilen ve bugün bulunan altınları koyacağım. Altınların videosunu paylaşacağım sizlerle. Hep duamız Allah'ım inşallah sizlere en güzellerini nasip etsin. Hakkıyla yiyin. Çatır çatır yiyin. Yerde yakaladığınızı kesinlikle dişini sökün, alın yerdekini. Kendinizi geliştirin. Alan tarama çubukları sizi minerale götürmez. Doğru kullanım ve doğru ürünle beraber kesinlikle sizi sonuca götürür. Tabii biz bu videoyu paylaşırken rica ettik, kırmadık bizi. Reklam yapacağız. Kendi ürünlerimizin reklamı olarak talep ettik. Kırmadı, paylaşabilirsin dedi. Bizim için de bir video çekti.
Alan tarama çubukları arazide bir altın yeri tespit ettiyse, şimdi düşünün, yerde altın var, çubuklar buraya kafa salladı, burada bir yer verdi size. Yakaladınız, burada altın tepkisi aldık diye şüphelendiniz. Siz buradan uzaklaşsanız dahi çubuklar tekrardan buraya kafa atar. Bir video seyrettim. Videoda kişi altın çıkartacak. Tabii kazıyor. Şimdi kazdığı yer kum. Aklınızda olsun. Arazide, toprakta tek tek yapanlar bunu daha iyi bilir. Toprağı kazdığında toprak kesik kesik kalır. Böyle kum şeklinde almaz. Eğer kum şeklinde açılıyorsa bu, toprak iyice kumlaşmıştır böyle, ince böyle elenmiştir. Burada daha önce kazılmış belli. Yani daha yakın tarihte kazılmış belli. Böyle bir kurguya kapılmayın. Kapılmadığınızın da farkındayım. Kişi burada altın tespit ediyor. Kazıyor tabii, bir tane böyle ufak parça bir şey yakalıyor burada. İçinden bir altın çıkacak. Tabii altın çıktığını o esnada söylüyor. Kendini sağ tarafta bir yere çekiyor. Orada tabii bak işte bir mineralden bahsediyor bize. Çubukları kurduğunda çubuklar gittiği yönü hala gösteriyor. Yani altın olan yere çubukları dönmüyor. Ve %100 çubukların altına yön verdiğini söylüyor. Kendisiyle çelişkiye giriyor. Kendisiyle bir tezat içine giriyor. Bunu videoda yakalayan birçok dostum bu videoyu attı bize. Söyledi yani bu ne tezatlık dedi. Bunlar inanılıyor mu? İnsanlar buna inanıyor mu dediler. Aklınızda olsun. Arazide bir altın varsa çubuk altının üzerine gelir. Sen nereye gidersen git kendini bu tarafa çevirir. Boşluk var denilen yerde çubuklar mahzen gibi işte mezar vesaire. Boşluk olan kısma kendini çevirir. Sen boşluktan çıkarsan kafasını buraya çevirir. Boşluktan çıkarken sana çarpı yapmaz. Aa, duvarın üzerine çarpı yaptı. Kesinlikle hayır. Deneyin, çarpı yapan yeri kazın. Hiçbir şey çıkmayacak. Duvar çıkmayacak. Yani taş duvar dahi olsa burası senin için bir boşluktur. Çubuk burada sadece bu hareketi yapar. Sana çubuk boşlukta farklı bir hareket yapıyorsa sen zaten minerali ayıklama ihtimali sıfır. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.